Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da bir an önce gelir umudundayız. Bakalım son durum neyi gösteriyor, bir inceleyelim arkadaşlar. Sabah biz buralardaydık değil mi? Buralardaydık. Sonra gün içerisinde tekrar bir yükselişler, düşüşler oldu. Çok ciddi bir yükseliş düşüş değil arkadaşlar. Bir saatlik grafikte bir şey göstermek istiyorum. Bir saatlik grafiği açalım. Ya ben şu an bir saatlik grafiği bu çizgiyi takip ediyorum arkadaşlar. Bir saatlik grafikte tam olarak bu çizgiyi takip ediyorum. Burada gördüğünüz beyaz çizgiyi. Yani yeniden yükseliş trendinin bu çizgi üzerinden devam edeceğini düşünüyorum yani. Şimdilik bir bakalım son durum nasıl olacak ama şöyle yapıyorum işin doğrusu. Buralara geldi mi long açıyorum. Yani bir saatlik grafikte gösteriyorum şu an. Yani 1 saat 45 dakikalıkta da göstereyim. Yani buralara geldiğimde long açıyorum. Biraz yükseldi mi geri long'u kapatıyorum. Yani şu an bu çizginin çalıştığını düşünüyorum. Bu çizginin altına kırarsak geleceğimiz nokta 52.000 seviyesi destek olur. Sağlam bir destek olur hem de. Yani hemen 52.000'in altına çok kıracağımızı düşünmüyorum anlık olarak. Direnç noktamız ise 54.800'lerde arkadaşlar. 54.800, 54.600 civarı direnç noktamız. Şu an için hava olumlu. Herhangi bir sıkıntı yok. Biraz daha bu şekilde yatay seyrederse bir boğa bayrağı çizebilir. O zaman gene bakarız. Yani yaklaşık yarın öğlene kadar boğa bayrağı çizer mi çizmez mi belli olur. Bir de çizginin, yani buradaki trend çizgisinin çalışıp çalışmadığını merak ediyorum. Ya bakalım ya sabah belli olacak. Yani sabah bunun üstüne atarsa evet çalışıyor, direnci kırarsa. Çünkü ya direnci kıracak sabah saatlerinde ya da altına kıracak. Bakalım ben şu an yani pozisyonumu buna göre long veya short açıyorum. 52.000 seviyesine geldiğinde de yeniden alım yapacağım. Bence alım yapma noktası 52.000 seviyesidir. Ama hiç 52.000'e gelmeden direkt 54.000 55.000'in üstüne atarsa da bir retestini yapmasını beklerim. O şekilde alım yaparım. Ama şu an için alım yapmak bence çok riskli arkadaşlar. Tabi anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil ama akıl var, mantık var. Yani şu an için direnci kıracak mı kırmayacak mı belirsiz iken alım yapılmaz. Destekte alınır, dirençte satılır. Bu işin kuralı budur arkadaşlar. Destekte alırsın, dirençte satarsın. 4 saatlik grafikte RSI'da bir aslında burada bir ikili tepe yapmış arkadaşlar. Güzel. Şu an RSI'da rahatlıyor yani. İyi oluyor bu yatay seyretmesi. Yani biraz yükselip yatay, biraz yükselip yatay. Bu güzeldir arkadaşlar. EMA Ribbon'da son durum nedir? Evet, EMA Ribbon ya güzel. Yani düşse bile EMA Ribbon'ın düşme saatleri buraya yani güzel. Şu an 52.000 direnci çalışacakmış gibi gözüküyor ve bir yükseliş trendine girdik gibi arkadaşlar. Şu an yükseliş trendindeyiz aslında diyebiliriz. 54.000'in üstüne attığı zaman bunu kesinlikle emin olacağız. Şu an için %70, %80 yükseliş trendine girdik gibi gözüküyor. EMA Ribbon çünkü artık bir yani düzene girmeye başlamış. Buradaki direnci test etmeye geldiğinde büyük ihtimal desteği test etmeye geldiğinde EMA Ribbon da buralarda olur. Ve EMA Ribbon desteğini alıp yukarı atarsa kendisini, evet kesinlikle yükseliş trendine geçtik diyebiliriz. MACD'de bir değişiklik var mı ona bakalım. MACD bize en son olarak ne söylüyor?
Ya al sinyali vermişti. Evet, hala sat sinyali vermemiş. Tamam, sıkıntı yok. Günlük grafiğe bakalım. Günlük grafik demek ki en son al sinyali vermek üzereydi. Ya evet, al sinyalini verdi verecek yani. Verdi verecek. Şu an için dediğimiz gibi arkadaşlar hava pozitif, bir sıkıntı yok. Günlük grafikte EMA Ribbon'ın üst noktası buraya geliyor. Alt noktası işte 43.300'lere geliyor. Ya inşallah artık yükseliş trendine girmişizdir de hiç alt noktayı retest yapmadan yolumuza devam ederiz. En son bir de aylık grafiğimize bakalım. Aylık grafik bizlere ne söylüyor? Ya işte aylık grafik sıkıntı. Ya aylık grafik bir sıkıntı diyor. Aylık grafik bize şunu diyor. Abi benim artık bir rahatlamam gerekiyor diyor. Benim bir rahatlamam gerekiyor diyor. Çünkü yükseliyor aylık grafikte sürekli. O yüzden temkinli hareket etmekte fayda var arkadaşlar. Ama şu an için dediğimiz gibi gayet pozitif, herhangi bir sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor. Son durum budur. Yeniden alım için gerekli noktaları da söyledim. Yani ben oradan alım yaparım. Evet. Altcoin'ler için Bitcoin dominans grafiği arkadaşlar. Ya bir düşüş trendi var Bitcoin dominans grafiğinde. Gördüğünüz üzere geliyor, düşüyor, geliyor, düşüyor, geliyor, düşüyor. Bu beyaz çizgi düşüş grafiği. Ya büyük ihtimal yani bu 17-18 Mart civarı tam olarak artık yönün ne tarafa olacağı belli olacak. Yani düşüş trendinin çizgisini yukarı kırarsa belki buradaki 2017'den gelme desteğini tekrar bir retest yapar. Şu an dediğimiz gibi desteği tam anlamıyla kırması için şu günlük grafikte altında bir mum kapatması lazım. Böyle bağımsız bir mum arkadaşlar. Bağımsız, hiç alakası olmayan bir mum kapatması lazım. Ya ve şu desteğin artık yani 60 seviyelerin altına gelmesi lazım. Ama şu an içinde gayet işte bir altcoin'lere para akıyor arkadaşlar. Bu söylediklerim o beklenen altcoin rallisinin gelmesi için olması için gerekli sebepler. Şu an içinde gayet güzel para akıyor altcoin'lere. Altcoin'ler total 2'ye bakalım. Güzel ya, buradaki direnci kırmış. Buradaki dirence doğru hareketini yapıyor. Burada minör bir direnç alanı var ama çok fazla takılı kalmaz burada. Tabii piyasanın durumuna da bağlı. DXY ne diyor? DXY bir düşüş yaşadı. Şu an yatay seyredecek gibi duruyor. Ya biraz da seyretsin arkadaş, zaten çok yükseldi. Ethereum'a bakalım. Ethereum arkadaşlar, Ethereum'da burada kısa vadede bir yükselen trend çizgimiz var. Dirençte takıldı. Büyük ihtimal Ethereum sabaha karşı buradaki direncini kırar ve yükselen trend çizgisini devam ettirir diye düşünüyorum. EMA Ribbon'da ne var Ethereum'da bir bakalım. EMA Ribbon'ın alt seviyesi de 1.1 işte 1710'a falan denk geliyor arkadaşlar. Şu an için ya bir sıkıntı gözükmüyor piyasada. Şu an piyasada durumu. Neo. Neo buradaki direncini kıramadı. İyi takıldı. Sağlam bir direnç olarak çalışıyor. Bakalım artık kırabilecek mi, kıramayacak mı? Ya piyasanın yönü olumlu gidiyor. Piyasanın yön değişmediği sürece Neo bunu kırar arkadaşlar. 2 2 daha 4. Belki gelir buralarda tekrar bir retest yapılır 39-38 bin civarında. Ya alım yapılmak isteniyorsa da bu 39-38 değerlendirilir. BNB'ye bakalım. BNB bugün direncini kırdı. Sabah güzel bir yükseliş başlattı. O yükselişle birlikte direncini kırdı. Şu an retestini yaptı. Diğer dirence doğru hareketini yapacaktır. 302 binlere denk geliyor arkadaşlar. Ya buralarda biliyorum çok fazla insan aldı. Şu an çok fazla insan buradan zararda. Ya ben kendim buralardan alım yapsam beklerim. Zararına satış yapmam.
Evet, BNB'de de durum bu şekilde arkadaşlar. Buradan retestini yapıp tekrar kendisini yukarı atıp ya bu 300 binlerde bir direnci var, ona hareket edecektir. Stellar ne diyor arkadaşlar? Evet, Stellar da yükselen trendini devam ettiriyor. Buradaki direncini gün içerisinde bir kırmayı denemiş ama kıramamış. Şu an tekrar trende doğru yola çıkmış gibi gözüküyor. Çıkmaz arkadaşlar. Maksimum bu seviyelere gelir. 0.41'lere gelir. Daha sonra buradan tekrar desteğini alır. Dirence doğru hareketini yapar Stellar. Stellar şu kanal arasında hareketini yapmaya devam ediyor. Yani burada başlayan bir kanal yapısı oluştu. Düz stabile bağladı. Bakalım ne gösterecek bize. Kasam, evet, kasam yeni rekorlarını kırmaya devam ediyor. Bugün eski ATH'sine bir yükseliş yaşadı. Güzel yükseliş yaşadı. Yani dünden itibaren burada direncini kırdı. Geldi buraya, burada kırdı. Hiç ara vermeden buradaki direncini de kırdı. Şu an biraz sakinleşti diyebiliriz. Biraz sakinleşsin, evet. Sakinleşmesi güzeldir. Ya buralarda takılı kalıp ondan sonra yoluna devam etmesi daha sağlıklı olur arkadaşlar. Holo ne diyor bizlere? Holo'ya bakalım. Evet, Holo'da arkadaşlar bakın mesela. Şu an hala ya tabii 2 gün önce bir 4 gün önce falan bir yükseliş yaşadı ama yataya bağlamış altcoin'leri tercih etmenizi tavsiye ederim. Mesela 2 gündür bir yükseliş var. Neo mesela iyi yükseldi. İyi yükselen coin'lerden bir süre sakin kalacaklardır. Ama yataya bağlamış bu şekildeki coin'ler kısa süre içerisinde kazanç sağlayacaktır. Holo da bence bunlardan birisi. Evet, Avax sabah Avax da güzel. Buradaki direncini test ediyor. Buradaki direncini de kırdıktan sonra hedefi 35 dolarlar olacaktır arkadaşlar. Düz 35,5 diyelim biz buna. 35,5 dolarlardaki direncini test edecektir. Ya benim görüşüm ya yarın bu saatlere kalmadan burayı bir retest edecektir. Çok rahat bir şekilde Avax. Tabi piyasada bir yön değişmesi. Arkadaşlar bakın, altcoin'lerdeki bütün teknik analizler Bitcoin'in durumuna bağlıdır. Dominans grafiğinin durumuna bağlıdır. Eğer dominans grafiği Bitcoin sakin, tıngır mıngır hareket ederse Bitcoin bu kurulan senaryolar gerçekleşir. Ontolojiye bakalım. Ontoloji gün içerisinde zaten dünden gelme direncini kırdı. Gün içerisinde buradaki direnci de bir retest yaptı. Bir kırmayı denedi. Düştü. Şu an böyle orta seviyede hareket ediyor. Ya şu an bütün hepsi dirençlerini kırmaya çalışıyor. IOTA arkadaşlar, IOTA'da mesela burada bir direnci vardı. Onun üstüne attı. Şu an retestini yaptı. Yukarı doğru hareket ediyor. Hedefi 1.40'lar arkadaşlar. Gelir yani. Çok rahat gelir. Tron, evet, sabah da buradaki direnci, hala buradaki direnci kıramamış gözüküyor Tron. Cardano'ya bakalım ve yayınımızı bitirelim arkadaşlar. Cardano evet direncini kırmıştı. Retestini yaptı. Tekrar aşağı attı kendini. Sıkıntı yok arkadaşlar. Burada bizim trend çizgimiz var. Cardano buradaki trend çizgisinden tekrar kendisini yukarı atacaktır. Buradaki trend çizgisinden tekrar kendisini yukarı atacaktır Cardano. Sıkıntı yok yani Cardano içinde. Son olarak bir de Litecoin'e bakalım. <laughs> Cılızı durduran aşk olsun. Cılızla ilgili hiçbir şey söylemiyorum ya artık. Yani ne teknik analiz dinliyor ne bir şey dinliyor arkadaşlar. Gitsin bakalım nereye kadar gidecek. Litecoin'e bakalım. Evet, Litecoin güzel. Litecoin arkadaşlar yükselişini yaptı. Direncini kırdı. Şu an bu seviyede seyrediyor. Hedefi diğer direnci 213'ler arkadaşlar. 2 gün içerisinde bu da büyük ihtimal direncini kıracaktır. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.